Başlayacak. Hırvatlar birinci, biz üçüncü sırada tamamladık grubu ama şimdi rövanş zamanı. Genç oyuncularımız, genç yıldızlarımız bakalım o on yedi sayı e, önemli çıkışındaki gücü federasyonunun e, bu organı çizgide Shane Larkin iki.
Kendi yerimi tanımam adına da çok önemli fırsatlar getirdi eleme maçlarında. iki bin sekizde başlayan eleme maçlarıyla birlikte. E, iki bin dokuz
Hırvatistan, Marcinkovic, Bilan, Drejniak, Mavra ve Şakic ile oynuyor. Onlar da tüm kadroda üç değil oynamıştı bize karşı on yedi sayıyla kazanırken Hırvatistan. Tabii Shane Larkin'i belki ilk beş başlatarak onore ettikten sonra sürelerini, dakikalarını çok Berk hareketli bir Obilan onu karşıladı. Şemus çembere giderek çok önemli. Furkan da Beşiktaş forması giyiyor. Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi de İsveç maçı sonrası milli takım ne kadar doğru bir iş yaptıklarının altını çizdi ki başta Alperen olmak üzere şimdi oyuna Goran Filipovic girdi. Filipovic, Mustafic ve Gabric şutu isabetli değil. Boş döndük hücumdan, Hırvatistan hızlı geldi ama çabuk geri koştuk. Ama işte orada bir anlık uyumlular, dışarıda yüzü dönük. Çok da iyi bir pasör. iki sıfır dörtlük Şakic içeriye çok güzel pas. Ne kadar izlediğimiz en güzel basketlerden biriydi. üç dakika kaldı ilk çeyreğin sonunda, ona dokuz. Hırvatistan üstünlüğü var ve tekrar öndeyiz. Hücum süresi dolmak üzere. Yarımdı Nikola Prkačin.
Tam onu düşünüyordum ben de ya. Prkačin topu aldığında pası verirken pas fundamental'ı ne kadar benziyordur babasına diye düşünerek.
Değil mi? Shane Larkin tekrar öne geçirdi milli takımı bu arada. on dört on iki. Ama ikidir.
Onların yaratacağı şeyler de önemli.
Buğrahan da İsveç maçının son bölümünde çok önemli işler yapmış. Larkin'den bir üçlük daha. Çeyrekte Filipovic. Filipovic pozisyonunu yarattı. Bir baskette altıncı sayısı oldu. Bizim Hırvat milli takımında on yedi on altı. Milli takım hücumdaydı. Bir top kaybı ve smaçla bitiyor pozisyon.
Hırvat takımında kalıyor. Ama topu kapan bir an dengesini kaybetti Filipovic ve Buğrahan. Çok güzel bir asist. Melih Mahmutoğlu geldi. Fırkaçin, Marcinkovic bir top kaybı da ondan. Şimdi Shane Larkin alley-oop pası ve bu kez az önce ona servisi yapan Buğrahan'ı buldu Shane Larkin gerçek. Son saniye üç atış şansı performans ilk çeyrekte işler geliyor. Evet, Roko Prkačin burada fizik avantajını guardlar Buğrahan, Doğuş ve Melih. Melih köşede top bekledi. Buğrahan kendi kullandı. İsveç maçını en son iki bin on bir Litvanya'da milli takımın başındaydı. İçeriye çok güzel pas. Ters turnike. Doğuş'tan. As savunmada.
Savunma tarafında. Zaten onları doğru yaptıkları noktada hücumda da özgüvenleri artıyor farklı şekilde.
Buğrahan Tuncer'den Melih Mahmutoğlu. Melih'in basketi.
Ve biraz da böyle milli takımdaki rol karmaşasını da şu anki dönemde tahmin ettiğimden dolayı belli noktalarda
İş hazırlık maçı havasında bu karşılaşma ama Hırvat takımından rövanşı almak bu genç adamlar için çok çok önemli. Shane Larkin de Alperen birebir oynuyor. Miro Bilan arkasında döndü, basketi yaptı Alperen.
Miro çok tecrübeli bir hareket
Alperen top istedi. Hemen yanında Buğrahan. Şimdi devrildi içeriye. Buğrahan Tuncer kendi kullanıyor, basketi yapıyor. Molayı aldırıyor.
göstermek veya e, kandırmak dışındaki şeylerde.
üç sayılık basket.
Hırvatistan'da görünene göre alan savunmasına geçti.
Alan savunmasına geçti. Şimdi tabii alan savunmasına en büyük silahlarımızdan biri Melih Mahmutoğlu. Şakiç aldı hücum reboundunu. İki tecrübeli isim ilk maçta pot altında bize çok zorluk. Eğer yanlış duymadıysam ısrarla da uyardı Şakic'i savunması için Orunen'e ama yine basketi buldu. üç sayılık basket geliyor Buğrahan Tuncer'den. Yaşında Buğrahan tabii Eskişehir'de mükemmel bir sezonun ardından Efes'e geldiğinde hücumda ne kadar önemli bir silah olduğunu zaman zaman bizlere izletiyor.
İçeriye topu indirdi. Sertaç Şanlı da rahat. Bir hücum şansı da. on saniye var hücum süresinin dolmasına. Buğrahan bir pas fake'i. Çembere gitti, basketi yaptı. Buğrahan Tuncer'den mükemmel bir ikinci çeyrek. elli yedi saniye var. Bir fark da var. Biri grubu lider bitirdi, biri son sırada bitirdi. Bu arada ikili sıkıştırmanın en değerli oyuncusu olup gelip burada Eurobasket iki bin yirmi iki biletini almamızda kazanan olacak Eurobasket iki bin yirmi ikide tabii Litvanya'nın bu maçı kaybetmesi herhalde elemelerin en büyük olarak U L E B FIBA çekişmesinin kurbanlarından biri olarak kabul edilebilir. E, son iki biletten biri sahibini buldu. Kuzey Makedonya İtalya galibiyetinin ardından Estonya ile finali oynadı. Ama Orhun Ene takım bütünlüğünü sağlamak ve bu ritmi kaybetmemek adına
Hem de çok hareketli. Yani en önemli şey zaten bu atacağı şutların da gelişmesi. İyi olacak. Bugün ilerleyen dönemde katacakları kendine çok önemli olacak Alperen'in.
nasıl buluyor? Yani yani çıta çok yukarıda. O çıtaya her geçen bir şeyler katarak, o çıtayı biraz daha yükselterek Avrupa basketbolunun N B A'deki önemli temsilcilerinden, yani N B A'in şu anda en değerli oyuncularından biri. Çok güzel bir pas ama bitiremedi maalesef. Sahanın en kısası ama ilk yarıda çok etkiliydi. Yani Hırvatlarda bu boyda bir Popovich aslında iyi bu gördü o pozisyonu ama top kaybı, hızlı hücum. Melih Mahmutoğlu elli iki
Şuyorduk şimdi İsveç gibi bir takıma karşı oynamakla Hırvatistan gibi farklı bir hem e, ekolün ekolün içerisinde olan hem de
Ekole karşı. Reboundu. Sertaç hücum reboundlarında çok etkili bu akşam.
aynen. Tam da şeyi söyleyecektim.
Şimdi sağından döndü ve bitirdi.
Melih'in Melih'in diyor. E, ama o noktada da dediğin gibi hücum reboundında bulduğumuz avantajlar önemli.
Şakir'dan e, N C A A'lere kadar.
Aynen.
Evet, Brankovic da yirmi dört yaşında Split'te oynuyor. Tabii burada onun basketinden çok doğru zamanda, doğru anda topun ona gitmesi önemliydi ama Şehmuz üçlükle tekrar bizi öne geçirdi. elli yedi elliye getirdik. Son iki dakikaya girerken skoru tekrar öne geçtik. Brankovic tepede, Pırkaçin'e güzel asist. Pırkaçin'de bakalım şu ana kadar İsveç maçı da dahil bu tür anlarda çizilen topları hep iyi kullandık. İyi kullanmaya devam ediyoruz diyor.
İki süperstarımızın da yaşlarının daha çok genç olduğunu düşünürsek Furkan Mustafic, şimdi Prkačin acaba evet asist yapmıştı ama Buğra'na o hatalı yürüme çalınmışken sanki Prkačin de benzer bir tavşan adımı yaptı ama Sertaç çok sıcak. Son yirmi beş saniye. Üçüncü çeyreğin bitmesine yedi saniye kaldı. üç sayılık atış isabetli. İlk sayıları sanıyorum Mustafic'in. Üçüncü çeyreğin son. üç sayılık atış isabetli. Tomislav Alperen bir sola bir sağa, şimdi kendi topunu takip etti. Alperen'in altmış üç. Evet, anlatıcının laneti devrede ve iyi başlayan Hırvat takımı ama şimdi Shane Larkin Buğra'nı buldu. üç sayılık atış isabetli. Buğrahan Tuncer. İsveç gitmedi üzerine. Tekrar dışarıya bir saniye kala atış kısa. Çembere temas etti. Şans yanında Hırvatların bu kendi olmasına. Shane Larkin. Shane Larkin köşeye. Göksen'in üç sayılık atış başarılı değil. Alperen orada. Söktü aldı hücum reboundını. Buğra'dan bir üçlük daha. Farkı bire indirdik. yetmiş altmış dokuz. Avrupa basketbolunda Litvanya'nın dışarıda kalması. Bu arada ayak çizgide Alperen yine büyük bir enerjiyle topa uçtu ama sıçrarken ayağı çizgideydi. Yine de protokol tribününden bu genç adama büyük bir alkış koptu bu gayreti için. Şakic. Şakic gitti üzerine ama Buğrahan oradan topu söktü aldı. Şimdi hızlı hücum şansı. Shane Larkin gitmedi. üç sayıya açıldı. Üçlüyü gönderdi. Shane Larkin. Bu da iyi oldu Larkin. Lakin Larkin yetmiş. Evet, Buğrahan Tuncer'le başladı. İşte bloğu Şakic'e, tabi orada Sertaç'ın savunmasını da altını çizelim. Ve Avrupa basketbolunun ele avuca sığmaz adamı Shane Larkin de. Larkin fake. Bakmadı çembere, Buğrahan'ı tercih etti. altı saniye var hücum süresinin dolmasına asist Buğrahan. Smaç Sertaç.
yirminci takım asistimiz oldu. Buğra'nın da yanlış değilsem sekizinci asist oldu. Evet. Aslında iyi bir istatistik yine de.
Ama tabii muazzam. Yine de muazzam. Bu arada hücum reboundu Miro Bilan'dan.
Belki biraz daha bekleyebilirdi. Çok zaman vardı. Birol Bülent topunu havada patlattı Alperen. İlk maçtan kalan hesaplar.
<laughs> Evet.
İçeride Sertaç döndü, Şembele basketi yapıyor. Asist Shane Larkin'den, onun da yedinci asisti. Shane Larkin on üç sayı, yedi asist. Burhan on yedi sayı, yedi asist. İşte az önceki muazzam blok. Hani çok daha rahat bloklayabilirmiş ama öyle. dört sayılık üstünlüğümüz var. Dışarıya çıktı top. üç sayılık atış. İsabetli, kritik bir top. Dakikada maçı kazanmayı kafaya koyarsa bu Hırvat takımının onu durdurması çok zor.
Kesinlikle.
İşte uzaklardan üçlük bir defa. Alalım bu maçı diyor.
Shane iki üç pozisyondur e, hakemin düdüklerini çok beğenmediğini çok net bir şekilde gösteriyordu. E, bu noktada da dediğine geldi. Hem biraz kızdırma, kızmış olmanın getirdiği şey hem de bu maçı e, ne olursa olsun alma almanın ne kadar önemli olduğunu, yani bizim için prestij ortamında olsa bile bu maçın almak farklı bir moral ve keyif getirecek.
Almaya karar verirsen. Tabii.
O yüzden enteresan olacaktır.
iki kırk yedi serbest atış kaçıyor. Melih kısa kaldı arkasında. Performans bu takım için ne kadar değerli bir parça olduğunu yaptığı asistler ve onda yedi gibi gerçekten son maç olması, sıralamayı değiştirmeyecek olması söz konusu ama kazanmak da önemli. Ekstra ekstra paslar. Bir tane de Melih'ten mi? Top iki tarafına vurmuştu. Son iki dakika. Onlar da kaçırdı. Tekrar topa sahip. Milli takımın özellikle basketbolda çok özel, basketbolu çok iyi bilen, ne zaman nerede de hamleyi yapacağını yıllar içerisinde var şimdi. Son bir yirmi. yetmiş dokuz yetmiş altı Alperen ilk atışını kaçırıyor. Çok şey var on sekiz yaşındaki bu genç adamın. Faulde çalışarak gelişebilecek, çok rahat gelişebilecek bir unsur olmasına. Faul yapmadan dikkatli. üç saniye, iki saniye.
Shane'den müthiş bir savunma.
Shane Larkin sadece atmadı, tuttu da. Son elli saniye kazanarak bitirelim bu işi. seksen yetmiş altı son kırk beş saniye.
Buğrahan maçın yıldızlarından biri. Şimdi bakalım nasıl oynayacağız. Hücumun son on saniyesini Buğrahan, Sertaç yardımına geldi. Buğrahan diğer tarafa. Melih Mahmutoğlu sever böyle el yakan topları. Melih çembere gitme tercihi. Melih hücum reboundu ve basket. Maçın yıldızlarından biri de bu adam Sertaç Şanlı. İkinci yarıda pot altında büyük iş yaptı. Fark altıya çıktı. Hırvatlar molayı aldı. on saniyesi var Hırvat takımının. Mavra, Shane Larkin rövanşı almak isteyecektir ama zorlamadı. Pırkaç'ın zor bir atış. Rebound mücadelesi elden ele dolaştı. Faul. Nokta beş saniye. Hırvatistan'dan da molaya e, Hırvatlara. Arkasından İsveç'teki tek en büyük dileğimiz ama Melih'e faulü yapmadılar. Şeymuz N B A yıldızlarıyla Dünya Kupası'nda oynayıp iki uzatmada kaybettiğimiz o maç tarihe geçen maçlardan biriydi. İşte kazanmayı kaybetmeyi belirliyor ama Şehmuz hata yapmadı. üç saniye Hırvatlardan da rövanşı aldık. Hollanda'dan aldık. İsveç'ten aldık. Hırvatistan'dan da aldık ve Eurobasket iki bin yirmi ikiye bileti cebimize koyduk. Tebrikler. Belki beklenen sonuç, belki bu kadar zor olduğu için eleştirilebilir. Bir tebrik de grubu lider bitiren Hırvatistan'a ve yine ikinci sırada çıkan Hollanda'ya. Kısa bir ara vereceğiz. Sonrasında röportajlarla birlikte olacağız.